Yuh. O que aconteceu? Bir sürü bisikletle meşhur bir şehri. Hani bisiklet şehri hatta adlandırıyor. Enteresan bir olay yani Afrika'nın, Mozambik'in, e, Hollanda hani gibi yani bir ülke yani.
O kadar mı sence?
Evet. Ayşe burada yemek yiyor. Fasulye yaptım. Şu anda e, bir meyve suyu hazırladım ona. Böyle portakallı meyve suyu. Nasıl oldu? Hmm. Nasıl? Hmm. Dikkat et, biraz sıcak, tamam mı? <laughs> Böyle. Şimdi sizlere göstereceğim hangi yemeğini yaptım. Fasulye yaptım. Böyle fasulye. Kuru fasulye yaptım arkadaşlar burada. Burada hazırladım. Böyle bir yer konaklama ediyoruz. Çok şirin bir yerdeyiz. Sonra sizlerle detaylıca göstereceğim. Aşağıya fasulye taneleri koymadım çünkü o sadece sosunu seviyor. Yani fasulye yemiyor. Aşağıya böyle bir yastık aldım. Çünkü sandalye yani rahat etsin diye, daha yakın olsun diye. Hmm, böyle daha iyi oldu Ayşe. Yine de dikkat ediyorum. Sadece yanındayken böyle oturabilirsin Ayşe. Aman düşmesin. Bitirmek üzere. Ayşe yemekler nasıl? Ayşe güzel mi? Hı? <laughs> Afiyet olsun kızım. Beğendi. Bütün tabağı bitirdi Ayşe. Yemeğimizi yedik. Şimdi Ayşe girebilir miyim?
Bir, bir.
Knock knock knock. Open. Aç. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, bunu da aç.
Hı?
Böyle bir şey koymuşlar kapıda. Ha, bu sanırım sivrisinek. Evet, sivrisinek girmesin diye. Hadi gel. Sadece sivrisinek değil, sinekler.
No, no.
Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Böyle bir mutfak var burada. Ben az önce yemek burada hazırladım. Hatta böyle. Ha, bir tane televizyon var. Yeni fark ettim çünkü televizyon izlemiyorum. Orada oturup yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ondan sonra bu tarafta bulaşık yıkadığımız yeri var. Hani orası üst kısmı şey var. E, tuz, bardak ve tabaklar. Bu tarafta bir çöp kutusu var. Sarımsak ezeceğimiz zaman mutlaka bunu kullanıyoruz.
Ondan sonra altta şey var, tencere. Mozambik'te en çok bu tarz tencereler, tencereleri kullanılıyor. Burada bir kettle var, su ısıtmak istersek diye. Ondan sonra buzdolabı var. Gördüğünüz gibi hani olur da bir şey koymak istersek diye. Evet, gel kızım. Bu tarafta bir tane oda var. Hatta o tarz yataklar var ki bir grup gelirse kalabilir ya da bir yatak kiralamak isterlerse bir yatak sekiz yüz metikal arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra böyle bir koridor var burada. Böyle bir koridor var. Bir tane oda var. Şu anda insanlar olduğu için sizlere gösteremiyorum. Yani bir kişi kiraladı o oda. Ben de buradayım. Merhabalar arkadaşlar. Bu tarafta banyo var. Banyo gayet temiz gördüğünüz gibi böyle bir banyo ve en önemlisi oradan sıcak su akıyor. Böyle bir ortam ve çıkıyoruz banyodan. He, koridorunda böyle bir şey koymuşlar. Çok güzel. Burada da böyle bir tablo gibi bir şey. Burada böyle bir oda var. Böyle bir oda. Sizlere gösteriyorum odalar nasıl diye. Burada dolap var. Hani burada eskiden bir ev şey olarak kullanayım dedi. Hostel yapayım.
One,
Evet.
two, three, la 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 la, la la la.
<laughs> Evet. Yani ortam samimi ya gerçekten. Çok samimi bir ortam. Biz beğendik. Doğru söylemek gerekirse. Burada ilgilenen bir hanımefendi var. O hanımefendi. Bu ağaca bakar mısınız? Çok güzel. Çok beğendim. Yemyeşil bir ortam yaptılar. Dün hafta sonuydu. İşte dün hafta sonu inanılmaz kalabalıktı. Hatta bu sabah İspanya'dan gelen turistlerle tanıştım. Afrika'da bir tur yapıyorlar kendilerine. Hani böyle bir araba kiraladılar. Afrika kıtasında bir tur yapıyorlar. Yapıyorlardı. Bugün ayrıldılar buradan. Şey geçecekler. Zimbabwe'ye gidecekler. Bir, iki, üç, dört, beş.
Kiss, kiss, kiss,
Oo, korkuyorum kızım. Hadi inelim. Böyle bir e, ortam var burada.
kiss.
Masa var orada. Oturmak isteyenler. Dışarıda vakit geçirmek için. Kudat kayı. <laughs> Tada! İşte böyle arkadaşlar. Çok güzel bir ortam.
Burada böyle bir uzun var. Uzun ağacı. Uzun ama küçük olanlardan. Oh, bitmeyen çukurlar. Bir sürü çukur var. Bir sürü, bir sürü yolun ortasında. Yuh. Allah'ım. O que aconteceu? Ha? Uzun bir yolculuk. Sonunda böyle bir yerdeyiz, değil mi Ayşe? Bugün ertesi gün ama.
Okay.
Bunları anlatabilir miyiz arkadaşlarımıza? Ne gördün? Evet, güvenlik için genelde bu tarz şeyler koyuyorlar. Sonra mahalleyi göstereceğim size arkadaşlar. Konaklamak için böyle bir yere geldik. Gösterelim. Bizi neler bekliyor? Ben burada su aldım. Ayşe hemen önde gitti. Ayşe burada, eşim orada ödeme yapıyor. Bakalım odalar nasıl? Böyle sandalyeler var. Minicik bir bahçe var. Yukarıya geçiyoruz. Böyle. Koridor böyle. Mozambik'te nasıl bir yerde konaklama ediyoruz. Odaları göstereyim size. Çırın, hello hello, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca bu video beğenirseniz ben de ekstra teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim.
Dün geldik e, Chimoio'dan da Lichinga diye bir şehir var arkadaşlar. Yani yukarıya doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Hani Chimoio'dan buraya kadar yaklaşık kaç kilometreydi hatırlıyor musun?
Ee, beş yüz.
beş yüz, beş yüz kilometre falan bir yol. Yolculuk güzel geçti. İşte böyle yavaş yavaş geldik. Çok erken çıktık ve Chimoio şehrine geldik. Arkadaşlar biliyor musunuz? Chimoio şehri neye meşhur? Arkamda gördüğünüz gibi bir sürü bisikletle meşhur bir şehri. Hani bisiklet şehri hatta adlandırıyor. Hani adlandırılıyor. Evet, çünkü bisikletler bu şehirde en temel kullanılan ulaşım araçlardan. Hatta en çok bu tarz ulaşım araçları olarak bisiklet kullanıyorlar arkadaşlar. Hani diğer şehirlerde dolmuşlar çok meşhur. E, Chimoio'da olduğumuz şehir ne meşhurdu? Orada motosiklet meşhur. Bu şehirde bisiklet şehri. İnanılmaz ilginç. İlk defa bu bir sürü ilk, ilk defa bir sürü bisikletler görüyorum bir anda. O yüzden şu anda saat kaç? Gün batmak üzere. Hani gündüz çok sıcak olduğu için hani biraz dinlenelim dedik. Çünkü çok güneşliydi. Şu anda gün batımına yaklaşıyoruz. O yüzden tam böyle şehri keşfetme zamanı. Şimdi hadi birlikte e, bu şehri keşfedelim bakalım ne var ne yok. Şu anda e, rush hour denir. Yani herkes eve gidiyor. Çünkü tabii ki herkes işten çıktığı için şehir bayağı gürültülü arkadaşlar. Bir sürü e, sesler geliyor her yerde. Her zaman her her tarafında ayrıca motosikletler geçiyor. O yüzden hatta ekstra güvenlik olsun Ayşe böyle e, kucağımda taşımak istedim çünkü daha güvenli. Hani çünkü gerçekten her yerde her taraftan motosiklet geliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ve gidelim. <laughs> E, şu anda tam çarşıdayız. Hani böyle bir sürü marketler var. Hani burada yine de ticaret çok meşhur. Hatta önümüzde böyle bir pazar var. O yüzden daha çok kalabalık oluyor yani etrafları. Araştırdığıma göre ne zaman böyle motosiklet toplu taşıma aracı olarak kullanmaya başladı? iki bin sekiz yılında motosikletler sadece ürün taşımak için kullanılıyorlardı. Ondan sonra insanlar dedi ki hmm, aslında bu iş aslında yürür. Yani insanlar taşısak ekstra bir gelir kazanabiliriz aslında. Ve insanlar e, taşımaya başladılar iki bin on yılında arkadaşlar ve o zamandan beri bu zamana kadar motosiklet en çok kullanılan toplu taşıma aracı oldu bu zamana kadar.
Mesela bu iki tane beyefendi sadece müşteri bekliyor. Müşteri gelince hemen atlayıp gidecek yerlere götürecekler. Evlerine olabilir, iş yerlerine. Gerçi bu saat geç oldu da iş yerine gitmek için. Ama yani her köşede bir e, bisiklet şoförü buluyorsunuz ve istediğiniz yere götürebilir size. Şimdi Isaac ile birlikteyim. Tam geçiyorduk. Burada kendisi böyle bir dükkanı var. Burada çalışıyor. Bisiklet satıyor. Então, o que que vocês têm aqui? Variedade?
Temos bicicletas do fabrico japonês.
Sim, sim. Aham.
Sim.
Ah, então a maioria vem da China para aqui.
Sim, sim. Bicicleta varia os preços, independentemente da, da, da bicicleta.
Sim, sim. Ok, ok. Então eu percebo que também, se calhar, tem algumas novas e tem segunda mão, é isso? Ou todas são segunda mão?
Todas são segunda mão, só que difere, né?
Ok.
A cada bicicleta.
Uhum.
Tem segunda mão quase nova, né?
Ok.
Boa.
Şahsi olarak ilk kez böyle bir ikinci el bisiklet satan bir dükkanla denk geliyorum. Hani alışayım görmeyi ikinci el arabaları ama ilk defa böyle bisiklet olarak görüyorum. Hadi bakalım en çok ne tarz bisikletler satılıyor burada. Okey. Arkadaşlar bakar mısınız bu tarz bisikletler? Então o passageiro onde é que senta?
Passageiro.
Evet. Aí atrás. Arkadaşlar arkada böyle bir bench var. O zaman yolcu hani müşteri o bench'te e, oturuyor. Yakından gösterebilir misin? Böyle.
Bu saat yürüyüş yapmak için tam işte çok güzel. O kadar sıcak değil.
Aynen. <laughs> Hava inanılmaz, hava inanılmaz serin şu anda. İyi ki çünkü saat on iki gibi hava inanılmaz sıcak oluyor arkadaşlar. Hani biz şimdi sadece yürüyelim dedik çünkü hani bu şehri E, ilk defa geliyoruz yani ilk defa sadece televizyonlarda, haberlerde görüyorduk.
Evet, çok ilginç. <laughs> Her yerde bisiklet var.
İnanılmaz ilginç. <laughs> Evet, Mozambik'te böyle bir durum, olay olduğunu bilmiyordum. Şaşkınlık içerisindeyim ve bir şekilde kendi düzeni var yani. Onların kendi bir düzeni var. Yola çarpmadan e, gidebiliyorlar. Mesela her şeyi taşıyorlar yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Burası düz. O kadar fazla dağlar yok.
Evet.
Ondan olabilir. Burada herkes
Aynen. Chimoio şehri hatırlarsınız hani dağlar çok vardı o şehirde. E, ve orada en çok motosiklet kullanıyorlardı. Burada dümdüz yani yerler dümdüz, hani hiç böyle e, bir olay yok yani, hiç dağ yok, sadece düzlük var. Bunu da ekstra kolaylık sağlıyor hani motosiklet sürmek isteyen insanları. Ve insanlar inanılmaz fit. Gerçekten hani burada özellikle böyle motosiklet şoförü hiç spor yapmaları gerek yok.
zaten bisiklet sürerken spor yapmış oldular.
Evet, evet yani inanılmaz güzel, enteresan bir olay yani Afrika'nın, Mozambik'in, e, Hollanda hani gibi yani bir ülke yani.
O, o kadar mı sence?
Evet yani hani o kadar değil çünkü burada hani araç sayısı da biraz var yani birkaç tane, hani burada biraz karışıklık var.
Var ama.
E, şu anda e, Liş Kilimani'nin ana caddesinde yürüyüş yaptık. Hani bu taraftan geliyoruz, o taraflara doğru. Ana cadde böyle arkadaşlar ve en kalabalık, her şey geçiyor. Araçlar, motosiklet, bisikletler ve bu tarafta döndüğümüz zaman böyle yaparsak göstermek istiyorum size. Çara hani normal mahalle yani mahallelere giden yollar. Ben bu mahallelerin hakkında çok merak ettim. E, yavaş yavaş onların da birazcık böyle göze atacağız evler nasıl diye. Ama buradan görebilirsiniz ki yollar bu şekilde. <laughs>
Nasıl ben?
Ya ya <laughs> İnanılmaz bir ortam.
İlk defa böyle bir şey çekiyoruz.
Evet.
O yüzden bir kişi sordum. Çıkıyor muyuz?
<laughs> Evet.
Çünkü biz göremiyoruz. Direkt kamera çevirdik.
Evet, telefondan çekiyoruz arkadaşlar ve biliyorsunuz arka kamera daha güzel çekiyor ön kameradan. O yüzden arka kamera kullanıyoruz. Tablet kameram bozuk. <laughs> Telefondan idare ediyoruz. Yine de güzel yani, devam edebiliriz bence yani. Yer fıstığı, portakal daha çok satılıyor sokaklarda.
Bir kate, kate, katedral, <laughs> büyük bir kilise. Hatta onun girişini gösterir misin? Biraz enteresan bir girişi var. Böyle. Araştırdığımıza göre Keliman'ın en eski ikinci kilise arkadaşlar. Kilise. Hadi devam edelim. Yani enteresan bir bina e, yapısı var. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Bu bina e, sömürge döneminden yapılıyor. Neden? Çünkü tabii ki Hristiyanlığı kimler getiriyor? Portekizler Mozambik'e e, Hristiyanlığı getiriyor ve böylece dini yayılıyor. Hani böyle bir tarih bilgiler ver, vermiş oldum size. Gibi çocuklar da çek. Çocuklar bu tarz oyuncaklar. Hani çocuklar böyle e, lastik mi? Mozambik'te lastik kullanıyorlar hani araba oyun yapmak için arkadaşlar.
Tudo bem? Por dia, desde quantos passageiros, mais ou menos?
É, <laughs> depende do movimento.
Tá bem.
Ah.
Uh, nos melhores movimentos.
Pode carregar uns dez, quinze.
dez pessoas no mínimo.
Yeah.
Az önce beyefendi sordum. Normalde e, günlük kaç kişi biniyor? E, en az diyor on kişi. on kişi biniyor. E, demek ki her yolculuğu on metikaj istiyor. E, bu ne kadar yapar? yüz metikaj yapar gündüz en az.
Nasıl, nasıl geçti?
Çok çok güzel geçti.
Güzel miydi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Julio Antonio hani motosiklet şoförü kendisi. Hani şey merak ettim, hani işler nasıl gidiyor, nasıl bir sistem e, bu şehirde birkaç soru soracağım. Kendisine kabul etti. Então, estava a perguntar há quanto tempo faz esse trabalho
Vou há três anos.
e gostas desse trabalho que fazes?
Eu gostar não é emprego, não há como.
<laughs> Aa, sokak yemeği tatmak istedik. Hani çok şey gördüm burada. Tatlı patates. Gördüğünüz gibi burada hanımefendi hazırlıyor. Bu ben de denemek istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız burada böyle bir tane kızartılmış tatlı patates. Aşağıda denemek istiyor. <laughs> Aşağı kızartmalık veremem sokaktan. Ben bir deneyeyim arkadaşlar, bakalım. Hmm. Hmm. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız içi böyle. Akşam olunca çocuklar orada toplandı. Şey sürüyorlar. Ne denir onu? Orada küçük bir meydan vardı. Biz aslında şeye gidiyoruz. E, alışveriş merkezine. Yok, market pardon. Markete gidiyoruz. Birkaç tane şey almak istiyoruz burada. Hani Mozambik'te hemen hemen her şehrinde Shoprite marketi bulabiliyoruz. Bunu da fark ettim. Geçtiğimiz hemen hemen bütün şehirlerde en az bir tane Shoprite e, marketi var. Evet, Türkiye'de.
Türkiye'de BİM çok gidiyorduk. A yüz bir.
Evet. Aynen. Burada da işte Shoprite.
Ee,
Böyle bir yer. Hava karardı gördüğünüz gibi. Hava kararınca da nasıl bir ortam oluşuyor da sizlerle paylaşacağız marketten çıktıktan sonra. <laughs> Ayşe yine macera peşinde. Motosiklet gördü. Hemen atladı. Böyle bir yere geldik şimdi. Hava karardı. Burada birkaç insanlar spor yapıyor. Hatta diğer tarafta spor yapan insanlar var. Orada çok güzel bir bina var. Böyle hani biz burada akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Hava da çok güzel. Yıldızları görebiliyorum ama telefondan belli olmuyor. Bir sürü güzel e, yıldızları var. Burada hani hava güzelmişken oturuyoruz ailece. Afiyet olsun. <laughs>
Sağ olun.
Burada küçük bir marina mı denir? O que é isso aqui? Acho que em português. Nem em português sabe.
Sim.
Orada birkaç tane gemiler var. Hani burada deniz, biz biz biz, biz deniz var burada. Ve ürünleri gelince buradan geliyor. Yani şöyle şehire kadar. Orada da bir basketbol sahası var.
Öyle bir ortam. Terk edilmiş binalar bunlar işte eskiden. Portekizliler gitti. Bu binalar böyle kaldı. Çok da güzel bir konumda yani. Keşke böyle restore edilse ya da yıkılsa yeni bir bina inşa edebilirdi mesela, değil mi?
Evet. Bir de kocaman bir bina.
Evet. Kocaman. Ha, orada spor yapan insanlar var. Böyle burada gemiler var yine de belli olmayacak ama o lambalar, ışıklar, gemiler ışıkları. Burada yemyeşil bir alan var. Bir park gibi restoran var orada. Oturmak isteyen insanlar oturabilir. Hatta oturan bazı insanlar var. Bayağı hareketli gördüğünüz gibi diğer tarafta insanlar var. Futbol oynuyorlar. Ayşe burada. Hı? Evet. <laughs> Yani onun yaşına göre değil bu salıncak ama o kadar rica etti ki dedi ki anne lütfen dedi. <laughs> O yüzden yavaş yavaş sallanıyorum düşmesin çocuk. Evet. Mozambik'te bir park nasıl olduğunu da sizlere göstermiş oluyorum. Burada çok yine eski bir bina görüyorum. Eskiden neydi bunu? Ee, havuz. Ha, belediye havuzu diye yazıyor ama çok çok eski. <laughs> İnanılmaz mutlu şu anda.
Agora também tá tendo.